Saygıdeğer Demir Çoker sayfasının değerli takipçilerine selam olsun. Bugün farklı bir bölgede açılış yapıyorum arkadaşlar. Söğütlü Çeşme Marmaray İstasyonu'nda. Okuldan çıkar çıkmaz hemen Marmaray İstasyonu'na yol aldık. Ondan dolayı çok yorgunum gerçekten. Beynim çok fena buhar almış durumda. Ataşehir'e gidiyoruz. Ataşehir'de ne mi yapacağız? Fenerbahçe Beko Anadolu Efes maçını seyredeceğiz arkadaşlar. Barış Manço durağına doğru şimdi hareket ediyoruz. Enerji toplamak için bir şeyler atıştıracağım arkadaşlar. Alt geçitteki büfeden şöyle ufak çaplı sosis sandviç aldım. Fenerbahçe erkek basketbol takımının da iyi gittiği söylenemez. Bu maçın galibiyet serisinin başlangıcının olmasını istiyoruz. Hayırlısıyla şu an Barış Manço durağında sekiz A'yı bekliyoruz. Gelecek inşallah.
Geldi gönlümün efendisi.
Evet arkadaşlar, otobüsten de indik. Yeni Sahra metro istasyonundan sonra öyle bir kalabalık oldu ki otobüs. Yani adım atılacak yer yoktu, nefes alınacak yer yoktu resmen. Allah'tan güzelim sağ...
Jonathan Motley. Nigel
Güzel basketbol.
Davis. And one bir de serbest atış. Nigel Hayes Davis.
Sağlam. Belalımız Larkin pasını verdi ve çok iyi be.
Sky Wilmeke. Savunma
Millet parmağını kaldırıyor. Ben basketi kaçırır gibi oluyorum. Sinirlerim bozuluyor.
Shane Larkin. DYSHAWN PİERRE.
Pierre.
Shane Larkin.
Adam atıyor ama ya. Adam yapıyor bu işi. O güzel pas.
Jonathan Motley.
Hoppala. Bizimkiler de boş değil ama onu da söylemek lazım. Tepkiler çığ gibi Ergin Ataman'a her zamanki gibi. Metecan be. Adamım benim. Atacaksın atacaksın. Maskot be. Orada keyifler nasıl?
Jonathan Motley.
Birinci periyot sonunda Fenerbahçe Beko yirmi dört, Anadolu Efes yirmi üç.
Sizle. Amigo Cam'deyiz. Valla Kars'ta Amigo Cam'deyiz. Hemen coşturmanızı istiyorum taraftarımızı. Hemen. Sevdik seni.
İkinci periyot an itibariyle başladı arkadaşlar. O nasıl basket be?
Susmuyoruz.
Hatalı yürümeye itirazı vardı taraftarlardan.
Nigel Hayes Davis. Nigel Hayes Davis. İlk yarının sonucu Fenerbahçe Beko elli, Anadolu Efes kırk.
İyi iyi. Skor gayet güzel. İlk öncelikle skordan çok memnun olduğumu söylemek istiyorum sizlere. Çok güzel oynadık, çok güzel değerlendirdik fırsatları. Özellikle Motley falan formunda performans tavan yapmış resmen.
Herkese iyi akşamlar, merhabalar. Türkiye Sigorta Basket ana sponsoru Yemek gördüğünüz gibi pizzalarımız ve hamburgerlerimiz bir tane şahane yarışmacı daha o karelere.
DYSHAWN PİERRE zaten en skorer ismimiz. Fenerbahçe Beko toparlanma aşamasına girmiş bulunmakta şu an. İkinci yarının başlamasını heyecanla bekliyorum. Buralar görmeyle yenilenmiş ya. Valla burası zaten vardı gerçi de. Çok güzel, çok konforlu ve çok vizyonlu bir basketbol salonu gerçekten arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Harika, on numara beş yıldız. Hadi hayırlısı.
DYSHAWN Pierre. Mike Johnson. Nigel Hayes Davis. Nick Calathes.
Fenerbahçe Beko'da çıkan oyuncu Kaan Akın, giren oyuncu Tarık Biberovic.
Evet arkadaşlar, üçüncü periyodun sonu yetmiş bir elli dört fark attı Anadolu Efes'e resmen. Aha, gel bana. Baba gel baba. Son periyottan son durum arkadaşlar işte böyle. Son yedi dakika artık maçta.
Jonathan Motley. Savunma zamanı şimdi.
Ananı sıçayım ya. yetmiş dokuz yetmiş dokuz.
Karşılaşmanın sonucu Fenerbahçe Beko yetmiş dokuz, Anadolu Efes yetmiş dokuz, uzatmaya gidiyoruz.
Evet. Uzatmada da buradayız arkadaşlar. Olacak iş değil. beş dakikalık uzatmada an itibariyle başlamış durumda. Az önce baskete bulup Pierre'le yine seksen bir yetmiş dokuz.
Söz görüyoruz ve Davis. And one. Bir de serbest atış.
Çok stresli. beşinci periyodun bitmesine de on bir nokta üç saniye var. doksan bir doksan öndeyiz. Şu an tartışmalı bir pozisyon var ve taraftar fena bir şekilde çıldırmış durumda. Itoudis de yani yerinde duramıyor adam. Öyle bir kızıyor, öfkeli kızıyor ki hakeme karşı.
Karar değişmedi. Fenerbahçe Beko Nigel Hayes Davis.
Öf, sürekli mola mola. Bıktım artık he. Böyle bir şey yok. bir nokta dokuz saniye var. Akıl alır gibi değil. Bitmiyor maç. Bitmeyen maç.
Hadi be. Bu son hücum olsun. Oh be.
Karşılaşmanın sonucu Fenerbahçe Beko doksan üç, Anadolu Efes doksan.
Oh be. Şükürler olsun ki bitti arkadaşlar ya. Ne maçtı ama doksan üç doksan. Gördüğünüz üzere artık taraftarlar yavaştan salonu boşaltıyor arkadaşlar. Güzel bir oyundu, güzel bir mücadeleydi. İnşallah bu galibiyet serisinin başlangıcı olur Fenerbahçe adına. doksan üç doksan mağlup ettik Anadolu Efes'i. Çok çekişmeli maçtı. Tam basketbol maçı oldu arkadaşlar. Valla ben çok mutluyum Fenerbahçe'nin Anadolu Efes karşısında galibiyet almasından dolayı. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. İşte şöyle hafiften parkı göstereyim dedim. İtiyutiz Baba da şurada açıklamalarda bulunuyor. Umarım görmüşsünüzdür. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek hoşça kalın arkadaşlar.